Tamam abi. Sağ ayağını çıkart. Sola bas. Geri. Hoş geldiniz. Ağlayanlara şeker veriyoruz. ayağını. Gidemiyorum. Al bakalım. Yeş... Buyurun efendim. Bir saniye, bir saniye. Gitmeyin. Ayran da var efendim. Buyurun bakalım. Şöyle. Sağ ol çocuğum. Tabii bütün bir, bütün Yaka. dediği bütün aslında hepsi de düzgün data. Gel abi. Ee, Tabucuna bas. Muhtar Yat Bey'le çok teşekkür Kal. ederiz. Bizi at binmeye getirdi. Çok güzel eğlendik. Atlar çok tatlı. Çok güzeldi. Çok teşekkürler. Tamam devam et. Bildim Korku ki. Onu Aklıma binmiştir. Binmiş miydin ama? Hanımefendi hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? İyi. Hmm. Gezimize ilk defa katıldın değil mi? Bu sene. E At evet bu sene e ilk defa katıldım. katıldım. Nasıl beğendin mi? Beğendim. Keyifli miydi? Bindi sen. Evet keyifliydi. Korkmuştum ilk başlama yani. Mutlusun. Yani evet. Teşekkür ederim katıldığınız <laughs> <laughs> için. Bir saat var. Sen yani resim çekemiyorsun. Bizi bir çekmiş bir gör. Hadi ya. Bana zaten bana gıcık olduğu için çekmiyiz. Sizleri hep güzel çek. Ben burayı açık güven güvenli gelsin. Evet. Hem mangalını yapsın, hem arkadaşlar. Hani hafta sonu aileyle gelip piknik yapabilir. Aynen öyle. Kahvaltı yapılabilir. Doğru mu? Aynen öyle. Yani Şu... kendileri mi getiriyorlar yoksa siz de karşılıyor musunuz? Yani şöyle e, mangalını veriyor. veriyoruz. Sevaver'ine veriyoruz. Onlar gelip burada mangalını ateşlerini yakıp kahvaltısı yapmak isteyenler evinden getirip kahvaltı yapabiliyor. Bugün macera birincilik at binme testlerindeyiz. Yurt Bey'de merkeze yaklaşık 4,5-5 kilometre değil mi? 4,5 kilometre. 4,5 kilo <laughs> oldu. Açıldığınız günden bu yana biz misafir ediyorsunuz. Öncelikle teşekkür ediyorum. Rica ederim. Bugün 8. at binme gezimizi düzenledik. Her 15 tatilde ve yaz tatilinde çocuklarımızı getiriyoruz. At binicilik aktifleri, arazi turları, eğitimler. Bireysel eğitimler de Aynen. এ <laughs> oh.